Merhaba Y K S kurbanları, Synapse Akademi'ye hoş geldiniz. Ben Yusuf. Bugün T Y T Fen hakkında konuşacağız. T Y T Fen'de hangi konular daha önemli, nasıl çalışılmalı? Bu videoda buna değineceğim. Bir video daha yapacağım. Onda da kaynak önerisi e, yapacağım. Şimdi genel bir T Y T Fen hakkında ben şunu söylemek istiyorum. T Y T Fen bayağı göz ardı ediliyor. Hem eşit ağırlıkçılar tarafından hem de sayısalcılar tarafından aslında. Eşit ağırlıkçılar şunu düşünüyor, işte matematik yapıyorum, edebiyat yapıyorum. Bir de e, işte T Y T Fen'e nasıl zaman ayırayım? Ama e, T Y T Fen yapmanız sizi bayağı bir öne itecek. Çünkü ben şu anda hangi arkadaşıma sorsam eşit ağırlıktan işte ilk yüze giren T Y T Fen doğru düzgün çalışmadığını söylüyor. Bence bu sizin için büyük bir fırsat. Hani adamlar doğru düzgün konuyu bile çalışmamış. Siz her şeye çalışıp fullerseniz, ki bence T Y T Fen'i fullemek zor değil. Çalışırsanız hiç zor değil. Zaten anlatacağım burada nasıl olacağını. Bence bayağı bir öne geçersiniz eşit ağırlıkçılar. Sayısalcılar da e, genelde çalışırlar ama yüzde yüzüne çalışmazlar. O yüzden bir iki yanlışları çıkar. Çoğu sayı, sayısalcının bile T Y T Fen'i hani full değildir. Bence fulllemeniz yine sayısalcılar sizin için e, bayağı öne çıkarıcı bir unsur olacak. Avantaj olacak. Ya T Y T Fen bence eksiksiz çalışılmalı. Hani her şeyine çalışılmalı. Çünkü her yerden çıkabiliyor. Bir de bu T Y T Fen'i hani on beş tatilden önce bitirin artık. Hani çok uzatmayın çünkü A Y T Fen gelecek, A Y T matematik gelecek, işte eşit ağırlıkçılar için edebiyat gelecek. Bu T Y T Fen uzamasın. on beş tatilden önce bence bu konular bitsin. Şimdi e, fizikten başlıyorum. Fiziği dokuz ve onuncu sınıf için ikisi için de söylüyorum. M E B kitapsız e, ve fen M E B kitapsız çalışmayın. Fen Lisesi M E B kitabından mutlaka çalışın. Neden? İçinde gündelik hayata dair çok güzel örnekler var. E, kavramları çok iyi veriyor. Sayısal soruları çok iyi veriyor. Yani M E B kitabı bence gayet güzel bir kitap. Fiziği M E B kitabından çalışın mutlaka. Şimdi e, fizik nasıl çalışılmalı? Fizikte öncelikle bence arkadaşlar temel bilmelisiniz. Temel kavramları bilmelisiniz. Yani temel kavramlardan benim kastım ne? İşte ışık akısı ne demek? Ondan sonra basınç ne demek? Siz tamam basıncın hani sayısal sorusunu çözebilirsiniz. Ondan sonra optik sorusunu çözersiniz ama bu olay nasıl gerçekleşiyor? Bunun bir arka planını öğrenin. Hani neden öğrenin? Çünkü adamlar sözel soru soruyor. Direkt olarak kavrama yönelik sorular soruyor. Ve bu kavramları bilmeniz sayısal soruları çözmenize de katkı sağlayacak. O yüzden bu M E B kitabını okuyup temel kavramları bilmek sizin için çok önemli. Sadece temel kavramlar değil, hani bir şeyin nasıl oluştuğunu da öğrenin. Mesela kaldırma kuvveti nasıl oluşur? Benim hatırladığım e, üzerine uygulanan basınç kuvvetlerinin farkıydı kaldırma kuvveti. Hani böyle nasıl oluştuğunu da öğrenin. Çünkü buna yönelik sorular da geliyor. Hani öncüllü soru geliyor ve kaldırma kuvveti işte burada şöyle oluşmuştur, doğru mu? Ne kadar kaldırma kuvveti oluşmuştur, doğru mu yanlış mı? Hani hem sözel geliyor hem de sayısal geliyor. Bunlara hazırlıklı olmanız lazım. Bir de fizikte tabii T Y T fizikte ufuk açmak çok önemli. Bildiğiniz gibi böyle yeni nesil, Deneyli meneyli sorular geliyor. Bu ufuk açmak için ne yapmanız gerekiyor? Birincisi çok soru çözeceksiniz. Çok deneme çözeceksiniz. Çok kaliteli kitaplar var fizikte. Gerçekten böyle gündelik hayatla e, özdeşleştiren sorular var. Onlardan çok çözmeniz lazım. Biraz fiziği böyle e, özümsemeye çalışın. Gündelik hayatınızda da düşünmeye çalışın. E, fizik kurallarının nasıl işlediğini. Biliyorum fizik bazılarınız için çok zor geliyor ama hani yapabildiğiniz kadarını yapın en azından fizikte. Ve diğer bir önerim e, E B A'da sanırım, E B A'da olması lazım. Fiziğe dair böyle deneyler var. Deneyler yapmanız bence ufkunuzu açacak. Hani ısı sıcaklık deneyi var. E, belki okulda da yapınız, yapanız, yapanınız olmuştur. Isı sıcaklık deneyi var, kaldırma kuvveti deneyi var. Sizin onları somut olarak görmeniz bence ufkunuzun açılmasında, konuyu daha iyi anlamanızda e, bayağı bir katkı sağlayacaktır. Şimdi birazcık konulara değinmek istiyorum. Biraz daha özelleştirelim işi. Evet, e, bence dört tane sıkıntılı yer var bu fizikte. Fiziğe giriş, adezyon, kohezyon, dayanıklılık, e, ısı sıcaklık ve manyetizma. Buralar sinsi yerler. Hani kolaymış gibi görünüyor ama cidden e, gıcık sorular çıkıyor buradan. Buralara M E P kitabını açın, iyi çalışın, kavramlarını iyi öğrenin. Tamam, şimdi birazcık daha onuncu sınıf kısmına değinelim. Bu elektrik var, e, basınç kaldırma kuvveti var, dalgalar var, optik var. Buralardan çok fazla soru çözmeniz lazım. Buranın sayısal kısımları bir tık daha önemli. Hani e, deney soruları geliyor, onu sayısalla birleştiriyor, kavram da sorabiliyor ama daha çok sayısal oluyor buraların soruları. Buraları cidden çok iyi bilmeniz lazım. Ö S Y M zaten buraları çok seviyor. Çok kitaptan çözeceksiniz buraları. Bir de çok kısa şu tüyoyu vereyim. Ee, bazı sayısalcılar hareket ve kuvvet A Y T kısmında da olduğu için on birinci sınıfta görün, görülüyor e, Newton hareket yasaları. Oraları çalışmıyorlar T Y T'den. T Y T'den çözmüyorlar ama bence oraların T Y T kısmı biraz daha farklı. Biraz daha böyle dikkat istiyor. Mesela sürat ve hız kavramlarının farkına değiniyorlar. Ya da kuvvet çeşitleri oluyor. İşte güçlü nükleer, zayıf nükleer. Burası e, A Y T kısmında sadece isim olarak geçiyor. Tam olarak açılmıyor burası. Ayrıntısına pek girilmiyor. Bence hareket ve kuvvet konusunu mutlaka bir, birkaç T Y T kitabınızdan da çözün. Sırf on birinci sınıfta Newton hareket yasası gördünüz diye T Y T'den çözmemezlik yapmayın. Ben ilk başta bu hatayı yapmıştım. Bakıyorum hani biliyorum e, hız ve sürat kavramını, farkını. Ama bir şekilde dikkat hatam çıkıyor çözmediğim için. Mutlaka oralardan çözün. Çok seviyorlar buralardan düşürmeyi. Genel olarak fizikte zaten Türkçe oyunlarını çok seviyorlar. Bu fizikte Türkçe oyunlarına çok dikkat etmeniz lazım. Hani yüzde elli bilginizi sınıyorsa neredeyse yüzde elli de Türkçenizi, dikkatinizi sınıyor. Bir de fizik e, falan bu fen dersleri genelde Türkçe matematikten sonra çözüldüğü için iyice kafa allak bullak oluyor. Dikkat hatası yapmaya daha yakın yerler buralar. Çok daha dikkatli olmanız lazım. Algılarınızı açmanız lazım çözerken. Fizikte kaç kitap çözeceksiniz, kaç branş denemesi bitireceksiniz? Çok fazla çözmeniz lazım. Hani ben T Y T fizikte en az A Y T fizik kadar çözmüştüm. Çünkü mükemmele ulaşmaya çalışıyordum. Sürekli olarak M E P kitabından tekrarımı yaptım. Her gün neredeyse branşımı çözdüm. Branşlarda e, sıkıntı çıkan yerlerden kitaplarımı da çözdüm. Bu fiziği yapamıyorum, yapamıyorum deyip ağlayıp durmayın. Hani yapabildiğiniz kadar yapın. Bu dediklerimi yapın işte.
yedi net yapamazsanız da beş net yaparsınız. Herkesin potansiyeli aynı değil. Herkes fizik fullemek zorunda değil. Onu da söyleyeyim. Evet, şimdi e, kimyaya geçeceğiz. Kimyada dikkat etmenizi istediğim yerler karışımlar. Bu karışımlarda ayrıştırma yöntemleri, karışımların türleri, işte e, mesela ney, duman mesela e, katı ve neydi? Gaz karışım falan. Bunların türlerini çok iyi bilin. Bu ayrımsal damıtma, damıtma farkını bilin. Kristallendirme, oralara çok hakim olun. Maddenin halleri kısmı, özellikle o sıvıları sormayı çok seviyorlar. İşte buhar basıncıdır, viskozitedir, orayı çok iyi bilin. Bir de şu kimya bilimine giriş. Bizim senemizde de zor bir soru gelmişti. Bence biraz sıkıntılı bir kısım. Oraya çok iyi çalışın. Ha şunu da söyleyeyim. Ee, kimya Anadolu mu Fen MEB kitabından mı çalışılmalı? Bence hiç fark etmez ama mutlaka kimya ya da MEB kitabından bakın. Ben çok fazla kişi görmedim kimyaya böyle dokuz ona MEB kitabından çalışan. Mutlaka bakın. Yine çok güzel bilgiler var. Bazı konu anlatımlı kitaplarda göremeyeceğiniz bilgileri içeriyor. MEB kitabını incelemeyi unutmayın. Bir diğer önemli önerim de kimya için atom modelleri kısmı, bunu sayısalcılar için söylüyorum. on ikinci sınıfta sizin gördüğünüz atom modelleriyle birazcık çelişiyor. İşte elektronu kim buldu, protein, e, işte elektronu kim buldu, protonu kim buldu falan. Oralarda biraz çelişki var. Siz fizik dersini çözerken fiziğe göre, dokuzuncu sınıf kimyasını çözerken e, o kimya gördüğünüz kimyaya göre çözeceksiniz. Bu kimyanın temel kanunları var. Oraya iyi çalışın. Geçmiş senelerde yine çok zor bir soru çıktı. Kimyasal tepkime türleri. Burası bence kimyanın e, şeyi gibi, temeli gibi bir yer. O kimyasal tepkime türlerine çok hakim olacaksınız. Ve asit baz, kimya her yerde, doğa ve kimya. Burada şey diyorlar işte, bunu da sormaz ya deyip çalışmıyorlar. Soruyorlar. Gerçekten soruyorlar. Ne zamandı? Ee, sanırım iki bin on dokuzda bir polimer sorusu gelmişti mesela. Normalde asla sorulmaz gibi görünüyor ama adamlar resmen polietilen neye örnektir, işte polistiren neye örnektir diye sormuşlardı. Ya bunu da sormazlar deyip çalışmamazlık yapmayın. Geri dönüşüm şeyleri mi var, türleri mi var? Çalışın. Yağ türleri mi var? Çalışın. Denemelerde de çıkar, Y K S'de de çıkar. Yani kimyada sözel olan ne varsa yalayıp yutacaksınız. Bu çok net. Hatasız olmak istiyorsanız eğer. Kimyada bence bir tane kitap bitirmeniz yeterli. Ama çok fazla branş çözün. Branşlarda çok farklı sorular göreceksiniz. Çok fazla farklı sözel bilgiler de göreceksiniz. Onları mutlaka not edin. Ve şimdi e, geçelim biyolojiye. Şimdi biyolojide ilk başta e, inorganik organik kısmı var. Burası çok önemli. Burası da biyolojinin temeli bence. Bu mineraldir, vitamindir. Hangi mineral, vitamin ne işe yarıyor? Ondan sonra bunların eksikliğinde hangi hastalık görülüyor? Bunları çok iyi bileceksiniz. O karbonhidratı, yağ kısmında dememe gerek bile yok zaten. Oraları bilmeniz gerektiğini biliyorsunuz. Enzim kısmına çok iyi çalışın. Enzimler cidden çok önemli.
Enzim kısmında çalışmanız belki sistemlerde, sindirim sisteminde de size yardımcı olacak. Daha sonra hücre konusu geliyor. Hücre bence biraz gıcık. Çünkü her organelin her gün yeni bir görevi falan çıkıyor. Ben test, test kitabı çözdüğümde, deneme çözdüğümde görüyordum. Organeller biraz karışık. Ee, hücrede bu hücre alışverişi olaylarına çok iyi çalışacaksınız. Bir de göz ardı edilen bir kısım hücre iskeleti. Hücre iskeletine çok iyi çalışın. Denemede gelirse direkt çakılırsınız çalışmadıysanız. Kimyasal araştırma basamakları. Bakın burası da çok göz ardı ediliyor. Buraya lütfen çalışın. Hipotez, ondan sonra deney, e, ne bileyim teori, bunların basamakları, bunlar ne anlama geliyor? Burayı çok iyi bilin. Ve canlı alemi var. Bence direkt biyolojinin, tüm biyolojinin en sıkıntılı kısmı. Bunun e, tek yolu sürekli olarak tekrar etmek, unutmamanın tek yolu. Çok tekrar edeceksiniz. Ben hani iki üç haftada bir falan tüm konuyu tekrar ediyordum belki de. Yoksa unutuyordum yani. Yapacak bir şey yok. Bunda ne MEB kitabı ne konu anlatımlı kitaplar. Hiçbir kitap tam değil. Gerçekten tam değil. Hani Y K S'de bile MEB kitabında olmayan şeyler çıkabiliyor. Siz ne yapacaksınız? Başka kaynaklardan, başka soru e, kitaplarından sentezleyeceksiniz. Kendi notlarınızı oluşturacaksınız. MEB kitabını açtınız. E, bilmem X yayınının e, konu anlatımlı kitabını alacaksınız. Yanlış yaptığınız sorudaki bilgiyi alacaksınız. Kendi notlarınızı oluşturacaksınız bu konuda. Başka yolu yok. Cidden hiçbir kitap tam değil. Ama maalesef e, bu konuda da çok fazla açılmamanız gerekiyor. Çok fazla açılırsanız müfredatın dışına biraz çıkabiliyorsunuz. Ve hani bilimsel olarak doğru olsa da sizin o bildiğiniz bilgi müfredata göre doğru olmadığı için e, yanlış yapabiliyorsunuz. Buna da çok dikkat edin. Çok fazla açılmayın bu konuda. Virüslere iyi çalışın. Virüsler göz ardı edilir biraz ama virüsleri sormayı çok severler. Virüsleri çok iyi bilin. İşte e, virüs neden canlı sayılmaz? Canlılarla farkı nedir? Ondan sonra bir bakteriye girdiğinde mesela bakteriyofaj, o bakteriyi ele geçirme basamakları nelerdir falan, bunları çok iyi bilin. Hücre bölünmeleri kısmı var. Hücre bölünmeleri çok da zor değil bence. Hani hemen hemen herkes yapar ama bazı şu şey kavramlarını iyi bilmek lazım. İşte çok allellik, tetrat, sinapsis. Mesela adam şey yapar. Sinapsis yerine sinaps yazar ama sen fark etmezsin, yanlış yaparsın. Onu yapan çok var. O kavramları çok iyi bilin. Bu eşeysiz üreme şekillerini ve kimlerde görüldüğünü çok iyi bilin. İşte bitkilerde daldırma yöntemi hangi bitkilerde, yumruğuyla üreme hangi bitkilerde. Daha sonra tomurcuklanma mesela bitkilerde görülür mü, hayvanlarda görülür mü, neyde görülür? Bunları çok iyi bilmeniz gerekiyor. Bir de bu basamaklarda falan bitki ve hayvan farkı. Mesela hani bir şeyi bitkide hangi organel üretir, o olay nasıl gerçekleşir, hayvanda nasıl gerçekleşir? Bu farkları çok iyi bilin. Kalıtım konusu var. Kalıtımda Mendel ilkelerini iyi çalışın bence. Orası biraz göz ardı ediliyor. Çok soru çözün. Zaten bir zaman sonra basma kalıplaştığını fark edeceksiniz kalıtımın. Ee, Ama bazen gerçekten güzel sorular çıkıyor. Böyle hani e, matematikteki olasılık sorusu gibi oluyor. Bazı farklı kombinasyonları dikkate almanız gerekiyor. O soruları görürseniz hani kesin e, dolabınıza falan yapıştırın. O sorular e, cidden zorluyor bazen. Kalıtımdan sonra ekosistem ekolojisi var. Şimdi ekosistem ekolojisi biraz gıcık bence yine. Bu ayak izlerini çok iyi bilin. Bu karbon ayak izi, işte ekolojik ayak izi falan. Buralardan sözel soru soruyorlar. Yeni yeni sorulmaya başlandı denemelerde falan. Oraları çok iyi bilin. Azot döngüsüne tamamen hakim olacaksınız. Hani denitrifikasyon bakterisi nasıl bir e, canlıdır? İşte nasıl beslenir? Fotosentez yapar mı? Hangi solunumu yapar? Bunları çok iyi bileceksiniz. Azot döngüsüne tamamen hakim olacaksınız. Burası da çok sevilir. Bu kavramlara yine çok hakim olacaksınız. Popülasyon, komünite, ekosistem, büyüklük, küçüklük sırası, hangileri neleri içerir. Besin piramidine yine tabii ki hakim olmak zorundasınız. Yukarı çıkıldıkça neler olur, aşağı inildikçe neler olur bunlar. Tabii şimdi ben bunları söyledim diye hani söylemediğim noktalara çalışmamazlık etmeyin. Hani ben böyle en önemli, en çok sizi düşürebilecekleri noktaları seçmeye çalıştım. Oraları anlat-, anlattım. Siz hepsine yine çalışacaksınız. Bence biyolojiden iki kitap bitirin en az. Ee, tek kitap yeterli olmayabilir. Bol bol da branş denemesi çözün. Evet, yine söyleyeceğim. Fende iki şey can yakar genelde. Birincisi dikkat hataları. İkincisi de bu, e, bazı kavramlara hakim olmamak. E, Türkçe matematikten sonra çözdüğünüz için sadece fizik için değil, kimya, biyoloji için de. Bir de çok fazla süre kalmadığı için genelde hızlı çözülmeye çalışılır fen dersi. E, algılarınızı açmanız lazım. Yani dikkat hatasına yer vermemeniz lazım burada. Gerçekten rakiplerinizin önüne geçmeniz için fen dersi çok önemli. Evet, biliyorsunuz biz koçluk veriyoruz. E, sitemizin linkini de aşağıya koyacağım. Koçluk almak istiyorsanız bize Instagram'dan veya telefon numaralarımızdan ulaşabilirsiniz. E, video bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür etmiyorum. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar.